Merhaba, ben Ayşegül Çetin. Bugün Bodrum'un marka sitelerinden Pera Gümüşlük evlerindeyiz. Yeni portföyümüzü gezeceğiz. Pera Gümüşlük evleri 10.000 metrekare üzerinde 82 tane flat daireden oluşan çok şık ve çok özel bir site. Bugün burada mimar tarafından özel olarak dekore edilmiş çok şık bir ev gezeceğiz. Buyurun. Evin girişinde bizi çok güzel bir hol karşılıyor. Çok ferah ve çok şık bir giriş. Bütün dolaplar hepsi özel tasarım ve mimar tarafından yapılmış. Salona girdiğimizde bizi harika bir deniz manzarası karşılıyor. Meşhur Gümüşlük'ün gün batımlarını da izleyebileceğiniz bu deniz manzarası salona ayrı bir hava ve ferahlık katıyor. Aynı zamanda mimari olarak yapılmış aydınlatma dokunuşları da bu ferahlıkta çok etkili. Eve ayrı bir hava katan en önemli detaylardan birisi de çok şık bir şömine yerleştirilmiş olması. Gene mutfakla salonun birlikte planlanması ve araya konmuş olan bu ada aynı zamanda bir yemek masası olarak planlanmış. Mutfağın cam dolapları ve bu dizayn mutfağa başka bir keyif katmış gerçekten. Gördüğünüz gibi oldukça büyük dolap alanları ve geniş tezgahları var. Çok kullanışlı, manzaraya karşı çok şık bir mutfak olmuş. Sizi bir villada gibi hissettiren bu flat dairenin manzarayı en fazla tadını çıkaracağınız yeri işte bu veranda. 8 kişilik bir yemek takımı, bir oturma grubu ve çim bahçesiyle gerçekten yarattığı mahremiyet bir villa gibi. Harika bir manzaraya ve siteye ait iskeleye ek olarak Pera Gümüşlük evlerinde sizi ayrıca çok güzel bir havuz, kapalı fitness salonu, restoran, kafeterya, basketbol sahası, 24 saat güvenlik ve 12 ay hizmet gibi çok önemli konfor unsurları da bekliyor.
Pera Gümüşlük evlerindeki özel dizayn bu dairemiz tam 180 metrekare net, 240 metrekare brüt, 5 oda. 5 odanın da kendine ait banyosu olması çok konforlu ve evin en önemli özelliği gerçekten her noktasından gördüğünüz bu manzara. Pera Gümüşlük evlerindeki bu 5 oda daire için ve diğer alternatifler ve bütün portföylerimiz için bizi aramayı, bizi izlemeyi ve takip etmeyi unutmayın. Telefon numaramız aşağıda. Görüşmek üzere.